Merhaba, ben Melih Çimen.
Ben Mehmet Çağlar.
Ben Melih Küçükkurt.
Ben Enes Güneç.
Ben Mustafa Özkal.
Ben de Berat Bakır. Biz Afyonkarahisar MiniKod Akademi Teknofest Lise ekibiyiz. Projemiz epilepsi krizi bildirim sistemi. Epilepsi krizi geçiren hastalarda kriz anında nefes alamamaya bağlı olarak kandaki oksijen yoğunluğu hızlı bir şekilde düşmektedir. Projenin amacı ise bu düşüşü tespit edip hasta yakınlarına bildirmektir.
Halk arasında SARA olarak da bilinen epilepsi, beynin bir bölgesindeki hücrelerin anormal elektrik sinyalleri yollamasıyla ortaya çıkar. Ülkemiz nüfusunun yaklaşık %1'inin epilepsi hastası olduğu bilinmektedir. Epilepsi krizleri ani şekilde ortaya çıkar ve beynin tümüne ya da belirli bir bölümüne yayılır. Kriz tipleri beynin hangi bölgesinde başladığına göre değişir. Bazı epilepsi nöbetlerinde bilinç kaybı ve kontrolsüz vücut hareketleri olabileceği gibi bazı nöbetlerde belirtiler silik hissedilir.
Ancak krizin uyku ve bu gibi bir anda meydana gelmesi ölüm riskini ciddi oranda arttırmaktadır. Epilepsi krizi sırasında hasta yan yatırılmalıdır. Bu sayede kriz sırasında salya ya da kusma varsa hastanın boğazına kaçması önlenir. Ayrıca kişinin etrafı boş bırakılarak rahat nefes alması sağlanmalıdır.
Akıllı bileklik yardımı ile kişinin kandaki oksijen yoğunluğunun anlık olarak ölçülmesi ve kritik seviyenin altına düştüğünde hasta yakınlarına haber verilmesini sağlayan bir sistem tasarlanırsa epilepsi hastaları için kriz anı daha sağlıklı geçecektir.
Bu proje kapsamında tasarlanacak akıllı bileklik yardımı ile kişinin kanındaki oksijen yoğunluğunun anlık olarak ölçülmesi ve kritik seviyenin altına düştüğünde hasta yakınlarına haber verilmesini sağlayan bir sistem tasarımı hedeflenmektedir.
Sistem tasarımı ve yazılımı %100 yerli oranı ile geliştirilecektir.